Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynayacağız. Kadrom böyle, yedeklerim böyle. Hızlıca maçıma çok hızlıca bir şekilde geçeceğim. Bu arada ezan da okunuyor. Hemen başlayalım. Hop, Firmino. Hayır, koş koş koş. Oh! Ben kaymayı çok seviyorum. Oh! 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 Hayır! Her şeyi de ama bana bunu deme. Bana kırmızı kart deme. Benim takımda bir tek yetmiş üstü olmayan oyuncum kalecim ya. Tabii bu ilk on birimde. Hadi Icardi, durma Icardi, bastır Icardi, yürü Icardi, durma Icardi, bastır Icardi, aşırtma taş koş. Hadi be. Dakikalar on bir. Isla ortalayacak. Mauricio Isla ortasını açtı. Arka direğe gelmiyor. Kaleci Bernardoni. Bernardoni. Hemen şöyle yine kaleci yolluyor. on kişiyiz. Kaleciyle birlikte oluruz biz orada fazla. Hoppala cuppala. Hoppa. Oo. Oo. Aa. Kalecim sakatlandı. Benim yedek kalecim yok. Değil mi? Yapma. Çok garip bir olay yaşandı. Kimi koyayım kaleye? Dur bari boyu uzun birini koy. Boli. Boli'yi koydum kaleye ya. Bu nasıl iş ya? Baksana kalecimiz kim ya? Hop stoper Boli. Hoppala stoper. Aslında stoper olması güzel. Şunu aa, ben sana gökkuşağı yap demiştim. Neyse, yürü Icardi. Durma Icardi. Orta gelecek. Firmino röveşte vuracak hissediyorum. Orta düz vurdu, gol oldu. Roberto Firmino. Tatır da tatır da tatır da tat Castaponios. İsmini okuyamadım. Mendil. Mendilden pas şimdi. Isla yetişir ona. Isla yetişemedi. Tuvalet gidiyor. Tuvalet ne yaptın Isla'ya? Ne yaptın Isla'ya? Aldın ne güzel tuvaletten topu. Oraya mı atılır? Orta geldi. Hop. Dozer. Dozer. Deniz ne yapıyorsun abi? Ben offside, tamam. Deniz offside'da kaldı. Dozer'in pası, Deniz offside'da. İko. Eko. Tuvalet. Tuvaletten Lauto. Haydi. Bam. Hoppala cuppala gönderdik offside. Dur bari dur deneme yapalım. Bam. Aa, değilmiş offside. Ben offside diye gördüm.
Haydi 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 haydi. Dat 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 dat. İlicic'in boyu daha uzun oğlum. Hop Fekir gönderdi. Firmino, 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 Firmino. Ne yaptık ya? O zaman orta gelecek. Firmino orta geldi. Arka direğe Icardi. Kaleci Bernardoni. Son anda kurtarıyor Bernardoni. Kalecimiz de gelsin. Boli iyi vurdu kafaya. Orta geldi. İlicic indirdi. Icardi gönderdi. İlicic ne yapıyorsunuz be? Icardi. İlicic. Son bam. Ne yaptım ya? Eh, o da yedi sarıyı. Oh mis yani. Artı üç işaret edildi tabelalarda. İsla. Hop Mayro. Ne offside'ı be? Yalancı hakemler. Dön dön. Başla. İsla'dan aynı pozisyonlar. İka. Lan orada ilk yarım bitirilir. Ya sen nasıl insan? Reklamı gösterme. Evet. Reklamı göstermemeyi başardım. Ama azıcık görüntü. Abi buraya sen niye saklandın ya? Vedat Muriç. Vedat Muriç oyunda. Elif elması mı soksam şuraya, ne yapsam? Yok. O sonra. O sonra. Bütün Fenerbahçe'yi topladık. Bu nasıl iş ya? Son. Hayır oraya atma. İsla. Hadi be. Girdi değil mi Vedat oyuna? Hoppa Icardi'ye. O nasıl pas? Tuvaletten pas şimdi Deniz. Deniz gidiyor. Josip İlicic'e kaptırdı. Ay, Josip İlicic ne lan? Jovic'e kaptırdı. Ya abicim ama yeter Icardi ya. Bu kaçıncı offside'ım? Vallahi beni deli edeceksin artık ha. Orta. Ne ortası? Vedat Muriqi. Weichsteiner. Yetişemedim. Mendil. Mendil aldı. Mendil. Mendil kaptı topa. Icardi. Oo! Vedat'mış. Icardi sandım. Lan Boli sen stopersin oğlum, kendine gel. Böyle bir gol görülmedi koca dünyada. Aslında kolay bir gol yani. Birazcık yani diğer oyuncularımla da istesem atabilirdim ama güzel attı gene de yani. Oh! Emerson Palmieri. Palmieri. Sol bekimin Palmieri. Hadi Vedat. Durma Vedat. Pastır Vedat. Sen açarsın ortanı. Bu arada Vedat normalde solak diye biliyorum ama oyunda sağlak. Orta geldi. Icardi'ye doğru. Icardi! Atarsan videonun başlığı geliyordu. Aslında videonun başlığı belli hocam belli. Belli hocam belli. Kaleye golü geçti. Biz bunu başlık olarak kullanmaz mıyız? Kullanırız.
Atak gerçekleştiriyor All Star. Oo, atak gerçekleştiriyor. Lan Palmieri al koş. Palmieri. Emerson. Palmieri. Getir getir. Aa, dattır dat dat dattır dat dat dattır dat dat. Kana susamış Palmieri. Kana susamış Palmieri. Kana susamış Palmieri. Kana susamış Palmieri. Mendil verdim eline. Mendil verdim eline. Atam ustamdan öğreniyoruz bunları. Dat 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 hocam dat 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 dat. Bu. Bu. Oğlum lan. Doit. Sen stoper değil misin oğlum ya? Son gitti. Ne yapıyorsun oğlum? Adamın yüzünü patlattın. E, şampiyon keyiz, şampiyon keyiz, şampiyon keyiz. Ya daha doğrusu kazandık yani. Şampiyon sayılmayız. Ama kazandık. Aa Cruz. Aa alayım mı Cruz'u? Aa, alayım mı acaba Cruz'u? Almasam mı? Almayayım. Almasam mı? Almıyorum hocam, almıyorum. Ben değiş, ben geliştirmeyeceğim hocam. Ben stadımdan memnunum. Akademi kümesi maçlarında en az otuz beş gol at. otuz beş gol at. Ne yaptırmaya çalışıyorsun sen bana? Akademi kümesi maçlarında en fazla iki oyun kaybet. Yüksel ligde. Kupada yüksel. Yani eriş bronz kupa finaline. Evet, videomuzun o zaman burada sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.